Dünyanın görüp görebileceği en büyük başkomutan, asker, diplomat, eğitici, devrim önderi, halk önderi ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, var ve biz bu toplamla, bu e, anlayışla bugünlere gelmiş insanız ve bugün yaşadığımız hiçbir sorun e, Kurtuluş Savaşı'mızda yaşadığımız, Osmanlı'nın son dönemlerinde içine düştüğümüz, Kurtuluştan sonra var olma mücadelesi için uğraştığımız sorunlardan daha önemli, daha büyük değil.
Doğru.
Yani şimdi biz bugünün <clears throat> güncelin içindeki sıkıntılarla yakınıp sızlanırken, birbirimizi suçlarken, hırpalarken, bunun çıkış yolları için çağdaş, demokrat, uygar insanlar olarak iletişim kuramazken, yüz iki yıl önce e, işte ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyerek, işte önceki gün Sivas Kongresi gibi olağanüstü bir halk örgütlenmesini başlatarak e, o mücadelenin nimetlerinden yararlanmanın birazcık erdemini göstermek zorundayız.
Evet.
Yani çok heyecanlanıyorum bu konudan bahsederken çünkü bir şeyi eksik bırakacağım diye korkuyorum. Hı hı. Haksızlık yaparım diye korkuyorum. Ee, ve işte geldik yüz iki yıl sonraya. İzmir'in önemi şuradan. Dünyada yani sanıyorum hani büyük iddia olmasın ama makul bir ülkede, değerlerine iyice sahip çıkan bir ülkede, bunu yaşama biçimine çevirmiş bir ülkede İzmir gibi kentler pamuklara sarılıp özel sit alanı, özel ulusal onur anıtı, çok değerli insanlık örneği kentler olarak fanuslar içinde beslenir ve koruma bölgesi ilan edilir. Fakat biz bugün baktığımızda işte o lafı artık öyle pelesenk oldu ki sevmiyorum ama ciğerlerimiz yandı. Ormanlarımız mahvoldu. Denizimizin hali belli. İşte ne bileyim e, trafiğimiz belli, o belli, bu belli. İzmir'e ayrılan kaynak belli, bu kaynağın nasıl değerlendirildiği belli. Aşmamız gereken birçok sorun var. Bu tabii sadece İzmir'e ait bir şey değil, Türkiye'ye ait bir şey ama şimdi konumuz İzmir olduğu için. Şimdi bizim e, her gün dokuz Eylül ilan etmemiz gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, yani ne demek bu? E, o kadim binlerce yıllık en son tarihlendirilmesiyle sekiz bin beş yüz yıllık bir kentteyiz.
Bu bize müthiş bir birikim sunuyor. Yani Homeros'tan bugün evinde şiire başlamış genç bir şair arkadaşımıza kadar korkunç bir şiir birikimi, tiyatro birikimi, kültür birikimi, ekonomi birikimi, doğal güzellikler, tarihsel zenginlikler, say sayabildiğin kadarıyla. Yani el alemin e, ortalama beş yüz metrelik bir kumsaldan Cannes Film Festivali'nin yarattığı bir dünyada biz hala İzmir'de ne yapıyoruz, ne yapmalıyız diye konuşuyorsak ve bunları da yapmamışsak, e, işte ne bileyim bize kimliğimizi, kişiliğimizi veren değerlerimiz harekete geçmiyorsa, her geçiş, her başlangıç ille bir kanamalı bir sürece, ille bir kavgaya, dövüşe, şuna buna yol açıyorsa bizim yüz iki yıl öncesine gidip bu insanlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ne yapmış ki İzmir'den biz bugün böyle bahsediyoruz diye düşünmemiz gerekiyor. Hı hı. Hem kurtuluşun, yani işgaliyle kurtuluşun, kurtuluşuyla yepyeni bir ülkenin müjdecisi olmak dünyada, belki dünya tarihinde bir tek İzmir'e nasip oldu ve olacak. Ve böyle geçeceğiz tarihe. E nedir bu? Sadece askeri başarı mı? Değil. İşte bir bakıyorsunuz, yani İzmir'in nesinden bahsetsem e, her şey eksik kalır. Ekonomi modelimizi, yani eskiden deyimiyle iktisadi hürriyetimizi elde etmek için ilk İktisat Kongresi'nin yapıldığı kent. Tabii. Bu işte ekonomik bölümü. Öbür taraftan bakıyorsunuz, ülkemizde sınıfsal açıdan bu İktisat Kongresi'ne bağlı olarak ilk kadın örgütlenmesi, kadın işçilerin, daha doğrusu genelde işçilerin dile getirilmesi ve bir amele sınıfı olarak adlandırılması ve böylelikle de e, toplumsal ekonomik e, sınıflandırmanın dikkatini çekilmesi yine İzmir'de. Onun dışında hani bugün kadının e, ne yazık ki bu lafı kullanmak zorundayım, aşağılandığı, dövüldüğü, her gün işte en son istatistik yayınlandı. Son bir ayda elli üçten fazla kadınımız şiddete, cinayete, katliama uğramış. Böyle bir dünyada, böyle bir ülkede İzmir'in güzelliği, sahneye çıkan ilk Türk Müslüman kadın yine o olağanüstü vizyon sahibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öngörüsüyle Bedia Muavit olarak İzmir'de çıkıyor, Tayyare Sineması'nda. Şimdi onun yerine bir tane apartman ve duvarında artık okunamaz bir plaket var. Ben e, bu şehir tiyatrosu e, döneminde öngörmüştü ve onun mutlaka yapılması gerekiyor. Bu ille e, yani şehir tiyatrosu tarafından yapılamaz. Yapı, zaten onun işi değil ama e, bizim neden sahilde devasa övüneceğimiz, her kadının geçti, geçtiğinde evet o benim öncüm diyeceği bir Bedia Muavit heykelimiz yok gibi. E, bunun yanı sıra <clears throat> e, işte Akdeniz Olimpiyatları var, şunlar var, bunlar var falan. Yani var, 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 var. Yani Attila İlhan bizim, Salah Birsel bizim, Tarık Dursun bizim. Yani e, daha ne olsun? Bir ke yani evet, evet ve şey, yani böyle olunca da bu arada tabii e, Levanten dediğimiz o sekiz bin beş yüz yıllık kültür katmanını oluşturan bizim ne değerli insanlarımız, değil mi?
Bir de yani çok yakın geç, yakın geçmişten bahsediyoruz.
Ne hemşehrilerimiz var, Yahudilerimiz var, Ermenilerimiz var, ne bileyim Rumlarımız var. Tabii. Onların bize kazandırdığı, bizim onlara kazandırdığı, yani hep beraber hemhal olduğumuz ağız tadından müziğine, oyunlarından ne bileyim dansına, e, şiirinden Seferisimiz var ya. Yani tabii, tabii.
Harmanlanmış değil mi? Kültürler iç içe geçmiş.
Yani işte yani dünyada hangi kentin Seferisi var? Hangi kentin Attila İlhan'ı var? Değil mi? Yani Şükran Kurdakulu var falan. Yani böyle olunca da İzmir gerçekten e, şöyle içinde yaşarken belki farkında olmadığımız ama bir adım geriye çekip bakıldığında biz bir mücevherin içinde yaşıyoruz. Ama yılların ihmali, yılların ötelemesi, yılların aymazlığı diyeyim, yılların bilinçsizliği ya da duyarlılık aşınması sonunda İzmir'e baktığımızda İzmir giderek kendini saklayan bir kent haline dönüşüyor. Ve bizim e, yani Damlacık sokaklarını dolaşmak gerekiyor bunun için. Havra sokağını dolaşmak gerekiyor. Ne bileyim Buca'nın sokaklarında kaybolmak gerekiyor. Karşıyaka'da kaybolmak gerekiyor. Yani bu kenti ben nasıl bir kentte yaşıyorum? Öykülerini bilmek gerekiyor. Yani siz Bombacı Ali Çavuş'u bilmeden e, Karşıyaka'da dokuz Eylül'ün ne anlama geldiğini bilemezsiniz. İşte ne bileyim elbette bir Hasan Tahsin'i sadece gelip geçici bir e, cengaver olarak anlatamazsınız. Onun gazeteciliğinden toplumsal bilinç oluşturma çabalarına ve nihayet bir fedai gibi ilk kurşunu atmasında ki anlamı bilemezsiniz. Bunu bilemediğiniz zaman da savaşlara neden hayır denmesi, neden hepimizin birer barış militanı olmamız gerektiği, Akdeniz'in, Ege'nin bize verdiği o neşeyi niye üretime çevirmediğimizi, niye değerlendirmediğimizi düşünmemiz ve bir gün çocuklarımızın gözüne nasıl bakacağımızı kara kara bir hesaplamamız gerekiyor.
Hiç hesaplamıyoruz. Biz her şeyi sınırsız, doğayı da sınırsız gibi kullanıyoruz.
Yani, yani ne yazık ki.
Diğer olanakları da öyle. Tabii zor da bir coğrafyada yaşıyoruz ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Topraklar, vatan.